Arkadaşlar ben böyle karışık bir parkur yaptım. Bu parkuru yapacağız. Arkadaşlar hadi başlayak. Şimdi. Rak. Rak. Aa, aa, düşemedik. Arkadaşlar bir şey yapmaya çalışayım mı? Hadi gel yapalım. Oo, böyle hani bazı kişiler böyle hızlı atlayıp onu yapmaya çalıştım. Bir daha yapacağım. Ama arkadaşlar hadi yavaş yavaş yapalım. Yoksa buraya yoksa burası on dakikadan fazla zamanımızı alır. İlk buraya atlayalım. Ama kesin ben atlayamayacağım. Ya atladım mı? Hayret. Abi. Arkadaşlar şurada da evimiz var. Şu odanın evi. Burada kafa evini yapacaktı böyle ilk önce. Şu da benim kafa evim. Ne güzel. Arkadaşlar o kafa evini niye yaptım? Arkasında YouTube işareti vardı. Hatta onun da favorim vardı. dört yüz otuz altı denen favorim var. Arkadaşlar bu videoya e, dört like gelirse kendim parkur yapıp oynayacağım. Aslında çok karışık değil mi? Tamam bir daha yiyelim. Hadi düşmeyeceğim lan. Dediğimde düşerim ne gülerdim be. Arkadaşlar oraya atladım. Ama ben niye öyle bir şey yaptım? Dur. Arkadaşlar. Ha böyle buradan da çıkabilir miyiz? Oraya atlamayacağız. Şuraya atlayacağız. Allah atlayamadık. Arkadaşlar karakterim de şu. Arkadaşlar giysiyle giymiyorum. Arkadaşlar bu giysi önceden büyülemiştim normalde. Arkadaşlar giysileri giymem nedeni şu bak. Bak canları yazıyor. O canları biterse kırılır. Buradan atlayacağız. Arkadaşlar çok iyi parkurcu. Arkadaşlar oradan düşmüştüm. Ama ben buradan buraya atlayamam değil mi? O zaman şöyle. Abi çok yanlış gittik. Oradan da oraya atlayamadık ama buradan çıkış yapalım. Ben düşeceğim. Düşeriz diye öyle yaptım. Aslında düşmüştüm. Ondan oraya çıkış yeri yaptım. Arkadaşlar eğer böyle skinsler indirmek istiyorsanız şey yazacaksınız. World skins World. Ben on, onlardan arıyorum. O atlayamayacağım diye korktum. Arkadaşlar şu anda ilk başta olsaydı ilk yeri bile zor geçecektim. Aa yo.
Arkadaşlar hızlı yapmaya çalışayım mı? <laughs> Aa! Arkadaşlar yirmi dört aboneyim. Abone olduklarınız için çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız. Yani sizler olmasaydınız, videomu görüntülemeseydiniz ben bu abone olamayacaktım. Arkadaşlar sesler de geliyor. Oğlum Creeper sesimi duydum. Arkadaşlar yemek yiyorlar içeridekiler. Abi ben buraya çıkarım ya, bana ne ya. Arkadaşlar çıkarım ya, bana ne? Ah. Uh. Uh. Ah be. Arkadaşlar farkındaysanız böyle hile yapmıyorum. Yani şuraya hırakın hile yaptım ama böyle. Yani şuradan şuraya atlamıyorum. Mesela şuradan aslında şuraya atlayabilirdim. Ama öyle bir şey yapmıyorum. Zaten gece oluyor. Arkadaşlar şu, şu odunların evi beğendiyseniz o benim otelim. Bak şurada da kafa evi var farkındaysanız. Şöyle. O da benim. Kendim yaptım. Aslında bozukluk vardı orada da. Onu da nasıl düzelttim bilmiyorum. Şöyle atlayacağız. Böyle atlayacağız ve parkur bitiyor. Atlı. Bir de geri yapalım. Hadi geri yapalım bir de. Rock. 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 Yıldızıyım. Hiç gece görüşü yok mu bende ya? Of kötü. Arkadaşlar o zaman, bir, o zaman videomuz bu kadar olsun. Arkadaşlar videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Bay bay.